Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İskender yapacağız. İlkin pidelerimizi küp küp doğrayacağız. Hazır dönerden yapıyoruz. Pidelerimizi böyle küp küp doğruyoruz. Ekmeklerimizi küp küp doğradık ve şimdi tavamıza alıyoruz. Ardından zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Ve ekmeklerimizi güzelce kavuracağız. Ekmeklerimizi hafif tavamızda kavurduk ve şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Ardından da üstünün sosunu hazırlıyoruz. İlkin tavamıza zeytinyağımızı alıyoruz. Ve ardından bir tatlı kaşığı salçamızı, biber salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı kavurduktan sonra içinin baharatlarını katıyoruz. Kekiğimiz, kırmızı biberimiz, bir tuzumuz ve kırmızı karabiberimizden ilave ediyoruz. Ve ardından bir bardak suyumuzu ilave ediyoruz.
Ve sosumuzu kaynamaya bırakıyoruz. Sosumuz da kaynadıktan sonra ocağımızdan alıyoruz. Ve ardından etlerimizi kavurmaya bırakıyoruz. Az bir zeytinyağımızdan ilave ediyoruz. Etimizi de kavurduk ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Servis tabağımıza alacağız. İskenderimizin ekmeklerini servis tabağımıza aldık ve şimdi üstünü etlerini döküyoruz. Ve ardından da üstüne sosumuzu ilave ediyoruz. Ardından tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı da erittik ve dönerimizin üstüne döküyoruz. İskenderimizin üstüne yağımızı döküyoruz. Yanına da bir kaşık yoğurdumuzu koyuyoruz. İskenderimiz servise hazırdır. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun.